Charlie penceresinden dışarı bakarken geçmişin izleriyle boğuşur. Evin sessizliği ona çocukluğunun kaybolan parçalarını fısıldamaktadır. O gece Jessica ile uzun uzun konuşurlar. Geçmişte yaşananları hala tam olarak hatırlayamasa da Jessica'nın varlığı ona güç verir. Ertesi sabah grup yeniden bir araya gelir. John, Carlton, Jessica, Marla ve Lamar her biri bu kasabanın karanlık tarihinde bir parça taşır. Freddy's'in önünde buluşurlar. İçeri girdiklerinde bu defa daha derinlere inmeye karar verirler. Arka bölmelerden bir geçidi keşfederler. Bu geçit onları daha önce hiç görmedikleri bir bölmeye götürür. Odada eski güvenlik monitörleri, tozlanmış kostümler ve devre dışı bırakılmış bir animatronik vardır. Carlton, eski dosyaların içinde kaybolmuş bir çocukla ilgili tutanak bulur. İsimler okunmaz halde ama yıllar önce kaybolan Sammy'nin adı geçtiği düşünülür. Charlie'nin gözleri donar, İçlerinden biri yanlışlıkla bir düğmeye basar ve sistem yeniden canlanır. Freddy'nin gözleri kıpırdamaya başlar. Chica'nın çenesinden mekanik bir tıkırtı gelir. Grup panikler ama çıkmak için tek yolları geçidi takip etmektir. Bu sırada Charlie babasının tasarım defterini bulur. Sayfalarda tanıdık figürler. Ama daha çok karanlık var. Gizli geçit onları Freddy's'in en alt katına indirir. Zifiri karanlıkta ilerlerken sesler duymaya başlarlar. Fısıltılar, metal sürtünmeleri, boğuk melodiler. Animatroniklerin sadece makineler olmadığına dair bir his doğar içlerine. Ve bu his daha sonra yaşayacaklarının sadece başlangıcıdır. Charlie ve arkadaşları Freddy's pizzacısının karanlık sırlarını biraz daha derinlemesine araştırmaya başlar. Önceki gece yaşadıkları tehlikeye rağmen Charlie'nin içindeki soru işaretleri büyümeye devam eder. Babasının geçmişte bu yerle bağlantısını araştırmak onu adeta bir takıntıya sürüklemiştir. Grup bir kez daha gizlice binaya girer. Bu kez daha temkinlidirler. Jessica, John, Carlton ve Charlie her köşeyi dikkatlice kontrol ederken Freddy, Bonnie, Chica ve Foxy'nin hareketleri gitgide tehditkarlaşır. Animatroniklerin sadece rastgele hareket etmediğini, bilinçli bir şekilde grubu takip ettiğini fark ederler. Charlie babasına ait eski defterleri karıştırırken Sammy adını tekrar tekrar görür. Bu isim onu derinden sarsar. Kayıp kardeşiyle ilgili olan bu ipuçları yıllardır sakladığı acıları da beraberinde getirir. Bir yandan anıları canlanırken diğer yandan korkunç bir ihtimalle yüzleşmeye başlar. Sammy hala bu binada olabilir mi? Ya da başka bir şeye mi dönüşmüştür? Binanın içinde saklı kalmış bir ofiste kamera görüntülerini gösteren eski bir güvenlik terminali bulurlar. Görüntülerde geçmişe ait kayıtlar, kaybolan çocukların silik gölgeleri ve bir şey daha vardır. Spring Bonnie. Bu karakter kitapta ilk defa belirir. Garip bir kostüm, içi boş ama bir şekilde canlı. Carlton bu figürden bahsederken garip davranmaya başlar.
Bir süre sonra Carlton kaybolur. Grup paniğe kapılır. Onu binanın içinde bulamazlar. Jessica Carlton'un kaçtığını söylese de Charlie içten içe onun bir şey tarafından götürüldüğünü hisseder. Özellikle de animatroniklerin davranışları daha tehdit edici hale geldiğinden beri bu bölümde Charlie'nin babasının Freddy's'in tasarımında ne kadar ileri gittiği daha açık hale gelir. Animatroniklerin içindeki teknolojinin sıradan makinelerin ötesinde olduğunu anlarlar. Özellikle suitlerin içine insan sığabilecek şekilde yapıldığını keşfederler. Bu bilgi grubun zihninde korkunç bir gerçeği uyandırır. Bu makinelerin içinde biri olabilir. Bölümün sonlarına doğru Charlie bir rüya görür. Bu rüya Sammy'nin doğum günü partisine aittir. Ama rüyada her şey ters gitmektedir. Doğum günü pastası, Freddy'nin kanlı gözleri ve çığlık atan çocuklar. Bu sahne Charlie'nin zihninde bir kilidi daha açar. Freddy sadece bir eğlence merkezi değil, aynı zamanda bir mezar gibidir. Carlton ortadan kaybolmuştur. Arkadaşları endişe içindedir ama Charlie onun hala binada olduğuna emindir. Carlton'un başına ne geldiğini öğrenmeye çalışırken grup içinde bir huzursuzluk oluşur. John artık bu işin fazla ileri gittiğini düşünürken Charlie geri çekilmeyi reddeder. Çünkü geçmişin ipuçları giderek daha netleşmektedir. Bu arada Carlton gerçekten de binadadır. Eski bir kostümün içinde kilitli. Bu kostüm spring lock mekanizmasına sahiptir ve yanlış bir hareketle ölümcül olabilir. Carlton hareket etmeye çalıştıkça diken üstündedir. Nefes almak bile onu parçalayabilir. Bu sahneler okuyucuyu diken üstünde tutar. Çünkü ölüm her an gelebilir gibidir. Jessica ve John, Charlie ile birlikte Carlton'u aramaya başlar. Yavaş yavaş Freddy's'in gizli bölümlerini keşfederler. Bu bölmelerin çoğu eskiden personel için yapılmışken bazıları hiçbir kayıtta olmayan gizli odalardır. Bu keşif işin boyutunu tamamen değiştirir. Charlie duvarlara çizilmiş daha fazla çocuk çizimi bulur. Her birinde ağlayan çocuklar, büyük gözlü animatronikler ve kapkara bir figür vardır. Bu figür artık Charlie'nin zihinde netleşmeye başlar. Bir adam, siyah elbiseli, yüzü görünmeyen ama her yerde olan biri. Gruptakiler Carlton'un sesini duymaya başlar. Onu bulduklarında animatronik kıyafetin içinde kıpırdayamaz halde bulurlar. Kurtarmaya çalışırken kostümün yaylı mekanizması tetiklenir ama tam zamanında durdururlar. Carlton ucuz kurtulmuştur. Ancak o gece binada yalnız olmadıkları kesinleşir. Charlie bir kamerada Springtrap benzeri bir figür görür. Bu figür insani hareketler sergilemektedir. Sanki biri kostümün içindedir ya da kostüm birini yutmuştur. Bu kısımlarda Charlie'nin babasının geçmişine dair daha fazla bilgi açığa çıkar. Onun sadece bir mühendis değil, aynı zamanda çocukları eğlendirme takıntısıyla karanlık işler yapmış biri olabileceği şüphesi doğar. Sonlara doğru grup artık işin içinde sadece animatronikler değil, bir katilin de olduğunu anlamaya başlar. Carlton'un gördüğü şeyler, bu pizzacının geçmişte sadece kayıp çocuklara değil, planlı cinayetlere de tanık olduğunu gösterir. Ve bu cinayetlerden biri Charlie'nin ailesine de uzanıyor olabilir.